Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi yayınlarının ParagrafİKS kitabını inceleyeceğiz. Yani Tonguç Akademi'nin paragraftaki ikinci kitabı diyebiliriz. İlk kitap olan Paragrafin incelemesini kanalımda yaptım. Kanalda bulabilirsiniz. Paragrafin içerisinde 4, 8, 16, 32 olmak üzere toplam 40 denemede 600 soru vardı. Paragrafix'te ise 20, her 30 deneme var içerisinde de gösterecek olursak. 30 deneme var ve her denemenin içerisinde 22'şer sorudan 660 soru bulunmakta. Paragrafiğe göre biraz zor yayın. Mesela paragrafik kitabı temel düzeyde ise paragrafiks bir orta düzey. Yani başlangıç paragrafı ilk defa çözecekler, ilk defa başlayacaklar için pek önermiyorum. Yani paragrafikten başlaması daha mantıklı. Çünkü soruları biraz daha ÖSYM'den biraz zor olabilir. Çünkü paragrafik kitabından da zor gerçekten. Mesela net olarak bu belli oluyor. Ama mesela bu kitabı bitirdikten sonra yani ÖSYM'den pek zorlanacağınızı pek düşünmüyorum. Denemelerde olsun yani bir gözle görülür bir net artışı olacaktır. Sayfa içeriklerine bakmak gerekirse. Kitapta dediğim gibi 30 deneme var ve 30 denemeye günlük bir deneme çözerseniz gerçekten iyi bir kitap. Yani iyi bir verim alabilirsiniz diye düşünüyorum. Fazla zorlamaya gerek yok. Yani şu an mesela günlük 50-60 paragraf çözenler için tamam 2 deneme çözülebilir ama günlük bir deneme gayet yeterli olarak düşünüyorum. Kitabın önemli, yani Tonguç Akademi'nin sevdiğim yanlarından biri yani bütün sorularının hepsinin TAT uygulaması ve doğrukaynak.com üzerinden video çözümlerinin hepsinin bulunması yani. Bu özelliğini çok seviyorum. Yanlış yaptığımız bir soruyu direkt oraya giriyoruz sisteme. Oradan direkt yanlışlarımızı gösteriyor ve videolu çözümünü direkt bize sunuyor. Güzel yanı bu. Paragrafix kitabı bittikten sonra da ben yeni başladım. Bittikten sonra da Paradoks Paragrafik kitabına geçmeyi düşünüyorum. O da Tonguç Akademi'nin 3. kitabı. Onun da yararlı olduğunu düşünüyorum. Ve o 3 kitap da bittikten sonra ÖSYM'de yani yapamayacağımız soru da kalmayacağını düşünüyorum. Şimdiden herkese başarılar dilerim.